Evet, Demirtaş olayı, AİHM'den gelen karar çok yönlü olarak konuşulabilir, tartışılabilir. Bir defa AİHM'in verdiği karar daha önceki bir karardı ve bununla ilgili tahliye gerçekleşmiş, başka bir davadan tutukluk hali devam ediyordu. Yani dışarı çıkmadan tekrar başka bir dava sebebiyle gözaltı süresi devam ediyordu. Dolayısıyla bu kararın doğrudan bu olay üzerinde bir etkisi söz konusu olmayacak. Ama öte yandan AİHM'in bu verdiği karar emsal karar olabilir mi? Hem bundan sonraki Demirtaş davaları için hem diğer aynı partiden siyasi anlamda benzer suçlamalara muhatap olan kişiler açısından hem de CHP'den bazı milletvekilleri açısından emsal olabilir mi noktasında? Evet, olabilir. Zaten Batılıların bu konuda tavrı belli. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de sonuçta siyasi bir mahkemedir. Hükümetler arası bir anlaşmayla kurulmuş, seçimi yapan hükümetler, oraya gönderilen hakimler, yetkililer, bilirkişiler, uzmanlar siyasilerin atadıkları kişilerden oluşuyor. Dolayısıyla buradaki kararlar daha çok siyasi kararlardır. Hem hdp, pkk ya da PYD ya da PJAK ne dersiniz deyin, onlar hakkında hem de fetö hakkında NATO ülkelerinin, Avrupa ülkelerinin, Amerika'nın tavrını biliyoruz. Bunların bu tavrı sadece siyasal iktidarların değil, oralardaki birçok sivil toplum örgütleri tarafından da paylaşılan konular. Bu durum aynı zamanda oradaki yargıyı da etkiliyor. Yani doğrudan Macron'un açıklamaları da ya da Viyana'dan yapılan açıklamalar da zaten bunu gösteriyor. Dikkat edilirse AİHM'in kararı Avrupa'da tepki almadı. Yani burada sessiz kalmak aslında bir tasdik anlamına da gelebilir. Türkiye üzerinde bir baskı oluşturmaya yönelik olduğu görülüyor. Türkiye'yi daha fazla etkilemek istemiyorlar çünkü Türkiye'ye ihtiyaçları var. Ama Türkiye'yi içeri almak istemiyorlar çünkü onu bir risk olarak görüyorlar. Yarım asırdır olduğu gibi Türkiye'yi dış kapıda bekletmek istiyorlar. Bunun için de sadece Demirtaş olayında değil, diğer örneklerde de bunu görmeye devam edeceğiz. Yani hem bizim üzerimizde baskı kuracaklar hem de Türkiye'yi daha fazla uzaklaştırmaya yanaşmayacaklar.